Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Lucky Block oynuyoruz. Oo, kılıç geldi. Arkadaşlar şimdi başladık. Oo, kazma. Yine kılıç arkadaşlar. Şunu şöyle kazalım. Oo, o ne? Zümrüt mü? Arkadaşlar bir sürü kılıç kılıç geliyor. Oo, elmas geldi. Gördünüz mü? Hop. Bir tane daha elmas geldi. Bir tane daha elmas. Orada ne gelecek? Bunda da elmas. Bunda Bunda kılıç geldi. Arkadaşlar yerin altına doğru kazacağım şimdi. Şöyle etrafı kazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi üste çıkacağız. Ben ne yaptıysam hiçbir şekilde anlamadım arkadaşlar. Siz anladıysanız yorumlara yazın. Arkadaşlar galiba salgına salgına yakalandım. Bu yüzden sesim az gelebilir. Şunu şöyle açalım. Aa. Heh, tamam. Bunlarla kazalım. Lucky blokları. Arkadaşlar bazılarını atacağım. Çünkü envanterim doldu. Şunu da at. Şunu da at. At şunu arkadaşlar. Bırak diyelim. Bırak diyelim bunu da. Bunu da bırak diyelim. Evet. Envanterimde bunlar kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar birisini öldüreyim mi? Ama öldüremem. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçalım kaçalım kaçalım, öldürüyorlar beni. Çabuk çabuk saklanmam gerek. Ee, evet. Şimdi buraları kazabilirim.
Arkadaşlar acilen yemek bulmam lazım. Karnım aç kaldı şimdi de arkadaşlar. Tam filan geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben buna vuramıyorum. Ha vurdum. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar mallık ettim. Onlara saldırdım. Ama şimdi onlar geliyor gibi. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp başka bir oyuna giriyorum. Hadi bay. Yine merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a girdik. Evet arkadaşlar bu sıfırdan başlıyor. Yani normal Minecraft'a girdim. Şöyle oyun iyice yüklensin de. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bak hastayım arkadaşlar, ne zorluklar çektiğimi siz biliyorsunuzdur. Hastayken hala video çekiyorum sizin için. Hadi artık açıl ya. Buradan bir yere gidemeyeceğim arkadaşlar. Burada kaldım. Hayır. Arkadaşlar karakteri sıfırla dedim. Karakteri sıfırlamıyor. Arkadaşlar bağlantı koptu galiba. Arkadaşlar yine merhaba. Şimdi Pizzacıca Çalış oyununa girdik. Çünkü o Minecraft'ta da internet çekmiyordu. Ben burayı seçiyorum. Kasiyerliği seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar daha hiçbir şey yüklenmediği için göremiyorum.
Heh. Merhaba, ne istersiniz diyelim. Hmm, pizza mı, içecek mi? Pizza dedi. Arkadaşlar şimdi buna da bakacağız. Oh ben uh uh ben uh. Ya ne istiyorsun söyle hadi. Tamam. Ne yemek istersiniz? Aman aman her şey çok iyi gözüküyor. Uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, bunu seçtik. Oo. Oo, para. Arkadaşlar paraları aldık. Şimdi ben aşçı olacağım. Arkadaşlar bu hiçbirini de yapmıyor. Baksana dağıtmış. Arkadaşlar pizza yapımı gösteriyorum. İlk önce bunu buraya koydunuz. Peyniri koydunuz. Kapatalım şunu arkadaşlar. Bunu hazırlıyoruz. Arkadaşlar kasiyerde hiç kimse yok. Kim kasiyer yapacak?
Evet arkadaşlar. Hemen bunları bırakacağım. Şöyle. Şuna binelim. Üstünü de açalım. Hadi gidelim. Çarptık arkadaşlar. Oo, geliyoruz. Geldik. Arabadan inelim. Ya arkadaşlar. Heh. Şurayı bir nereye bıraktık? Arkadaşlar yanlış yere gelmişiz. Galiba arka tarafı gösteriyor. C üç burası arkadaşlar. Hemen gelelim. Aha şu B beşe gidiyordur. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi hapşırıyorum. B beşe götürelim. Arkadaşlar gidemiyorum.
A bire gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz. A üç burası. Arabadan indim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bir sürü oyuna girdik. İnternet çekmiyordu. Ee, hepinizi öpüyorum. Bay bay. Bir de Ömer bir bir iki üçün kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.